Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 100 abone özel çekiliş videomuz vardı. Bugün onun sonuçlarını açıklayacağız. Belirttiğim üzere aboneliklerinizin açık olması gerekiyordu ama bazılarınız yapmamış sanırım. Yapacak bir şey yok. Instagram'ımı takip etmeyenleriniz de var tabii. Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Bir sürü yorum yapanlar da var. Onların adını söz verdiğim üzere birkaç defa yazacağım. Yani kaç defa yorum yaptıysa o kadar yazacağım. Şimdi buradan kontrollerimi yapıyorum. Kirpik kız. <laughs> Yazıyorum adını. Kirpik kız. 8 defa yazıyoruz kirpik kızı. 8. 8 defa yazma. Kız gelmiş. Kanalıma abone olmuş. Instagram'ıma girmiş, takip etmiş. Yazarım tabii. O kızı kazanacak. <laughs> Neyse gelelim. Derin Okyanus. Evet. 5 gündür abonemizmiş. Derin Okyanus'u yazalım. Ama bir tane yorum yapmış maalesef. Yaramaz Kardeşler. Yaramaz Kardeşler mi? Değişik isimler. Nilgün Çetin 1, 2. 2 defa yazmış sanırım. Gece. Gece sen kanalıma abone misin? Kontrol ediyoruz. Aa, yine mi keder? Bak beni delilendirmeyin. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Sonra vay efendim ben niye çekilişte yokum falan diyeceksiniz. Aboneliklerinizi açmıyorsunuz. Pardon, abone olmuş olabilirsiniz şimdi. Hakkınıza girmeyelim. Ben tekrar aboneliklerime bakacağım. Tekrar hepsini kontrol edeceğim. İçerik stüdyomuza gittik. Tümünü göster. Ömür boyu yapalım buradan. Sayfa başına da 50 diyelim. Şimdi Derin Okyanus, evet. Selin Karaca.
Canım benim. Kanala abone olmamışsın. Olmaz. Hakkını kaybettin. Gece maalesef elendi. Kakekuri. Kakekuri de abone olmamış maalesef. Yani aboneliğini açmamış. Furkan Kokoreç aboneliğinizi açmamışsınız. Zehra Nur maalesef aboneliğinizi açmamışsınız. Bengisu benim arkadaşım aboneliğini açmamışsın. Ama sana hediye gönderirim, merak etme. <laughs> Serpilce Hayatlar. Uçiya Taç, sen de aboneliğini açmamışsın. Maalesef. Zehra Nur aboneliğini açmamışsın. Ecrin Çelik Love 6V açmamışsın. Mesut Atalay kardeşim sen de açmamışsın. <laughs> Hatice Hatice seni yazacağım. Furkan DNDR açmamışsın. Bekir Sami 43 43 sen de açmamışsın maalesef. İşte böyle boşa gidiyor, o kadar yorum yapmışsınız. Cephesoy açmamışsın. Meryem Hayal açmamışsın aboneliğini. Hüseyin Hüseyin aboneliğini açmamışsın. Aa, açmamışsınız. Unuttum olmasın, tekrar kontrol edelim. En son Serpilce Hayatları yazdık mı? Zulfiye K7 Oz. 11 defa yazıyoruz. Zulfiye K7 Oz. Bu kadar zor kullanıcı isimler yapmayın ya. Diyorum bu ne? Bunu daha kolay bir yolunu bulacağım inşallah. Başka bir yerden çekiliş yapacağım bir dahaki sefer. Ne ya? Ne bu ya? Zulfiye K7 Oz. Biraz şanslı duruyorsun kardeş. Zehra Nur maalesef açmamışsın aboneliğini. Gul 2925 açmamışsın. Furkan DNDR'yi söyledik. Faruk Kronik açmamışsın. Furkan Barok. Tamam, kaç gün? Bir haftadır aboneymiş, helal olsun. Aboneliğiniz devam eder inşallah. 6 defa. Furkan Brok 62 16. 6 defa. Bakın ben söz verdiğim gibi yapıyorum. Sonra yani Yazdım, açıklamaya da yazdım. Aboneliklerinizi görünür yapın, herkese açık yapın dedim. Yapmadınız. Ben daha ne diyeyim, Instagram'dan da duyurdum. Yani Uçumalara, Ecrin Çelikli gitti. Hiptapya gitti. Evet arkadaşlar, kontrollerimi yaptım. Hem yorumlardan hem bildirimlerden kontrol ettim. Abonelikleri açtım. Oradan da kontrol ettim. <laughs> Artık çekilişimizi yapıyoruz. Yani sayısına kadar kontrol ettim yani. Hiçbir şeyiniz olmasın. Evet. Hadi bakalım, hayırlısı. Kazanan bol şans hepinize ne diyeyim. Çekilişi tamamla yapılıyor. Bakalım kim çıkacak. Ben bile heyecanlandım. <laughs> Ay inşallah uzak bir yer değildir. Nasıl göndereceğim? Neyse dur bakayım. Hadi ya, niye bu kadar yavaş bu? Ay delireceğim. <laughs> Kazanan arkadaşımız Furkan Brok 6216. Instagram'dan bana ulaşabilirsin. Yedeklerde de Zulfiye K7 Oz var. <laughs> Furkan, eğer bir hafta içinde dönüş yapmazsan çekilişi Zulfiye kazanmış <laughs> olacak. Instagram'dan bana dönüş yapsın Furkan arkadaşımız. Ben bu resmi de indireyim. Furkan arkadaşımız hayırlı olsun. Eğer ulaşırsan göndereceğim hediyeni, söz verdiğim üzere. Bu arada hediye için bize yardımcı olan Piroğlu Kırtasiye'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Birazcık zorladılar ama olsun. Oraya gidip benim adımı verin, deyin ki ben Gülkibar'ın abonesiyim. <laughs> Onun takipçisiyim deyin. <laughs> Belki yardımcı olurlar. Yardımcı olacaklarına eminim de. Mehmet abi, sen yokken o diğer abi bana çok indirim yapmıyor. Söyler misin onu, bana indirim yapsın? Lütfen bana indirim yapsın. Bak burada reklam da yapıyorum. Bana indirim yapsın, olur mu? Buradan Piroğlu Kırtasiye'ye sevgiler. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, abone kalmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda bir sonraki çekiliş için hediye önerisinde bulunmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek